Merhaba arkadaşlar. Çiçek Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu güzel patiğin modelini anlatacağım. altı aylık bebek ayağını olacak şekilde hazırladım. Bunu daha küçük de yapabilirsiniz yeni doğan için. Böyle benimki gibi altı aylık yedi aylık bebekler için de yapabilirsiniz. Yapımı gayet kolay. iki sıra sık iğne, beş sırada modelimizden oluşan şablonumuz bu. Hazırsak başlayalım. Arkadaşlar yün olarak Nako Elite Baby, tığ olarak da dört buçuk milim tığla örgüme başlıyorum. otuz sekiz tane zincir çekelim. Evet, otuz sekiz tane zincirimi çektim. Şimdi tığımın üzerine alıp burayı atladıktan sonra bir sonraki zincirimize tek seferde çekeceğim sık iğnemi yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine alıyorum. Zincirin içine sık iğnemizi yapalım. Bu şekilde iki sıra sık iğne yapalım arkadaşlar. İki sıra sık iğnemi tamamladım. İki tane zincir çekiyorum. Örgümü döndürüp başını aldıktan sonra hemen yanındakine tekrar bir sık iğne yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine aldıktan sonra arkadaki yere zincirimizin içine bir, iki, üç. üç defa da dolgu yaparak çekiyorum. Tekrar tığımın üzerine alıyorum. Bir zincir atlayıp ikinci zincirimize tek seferde çektiğim sık iğne yapıyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine alıp arkadakine yine üç tane dolgu yapıyorum. bir, iki, üç. Hepsini birlikte topluyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Bir tane atlıyorum. İkinci zincirimizin içine sık iğnemi yapıyorum. İkinci sık iğnemi de yaptıktan sonra tekrar tığımın üzerine alıp gerideki zincirimin içine üç tane dolgu yapıyorum. iki, üç. Tekrar tığımın üzerine alıyorum. Bir zincir atlayıp ikinci zincirimize sık iğnemizi yapalım. bir, iki. Tekrar gerideki zincirin içine üç tane dolgumuzu yapalım. bir, iki, üç. Sıra sonuna kadar bu şekilde gidelim arkadaşlar. Sıramı tamamladım. on üç tane dolgumuz oldu. Tekrar tığımın üzerine alıyorum. Dönüş yapmış olduğum zincirin içinden geçerek bir tane sık iğnemi yapıyorum. İki tane zincir çekip örgümü dönüp sık iğne, sadece başını almadan sıramızın tamamını sık iğne ile tamamlıyoruz.
Sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğnemizi yapıyoruz. Tekrar modelimizi kurmak için örgümüzü çeviriyoruz. Burada tekrar iki tane zincir çekiyorum. Örgümü döndürüyorum. Başını aldıktan sonra aynı yere tek seferde çektiğim sık iğnemi yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine alıyorum. Bir sonraki zincirin içinden üç tane dolgumu yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar tığımın üzerine alıyorum. Bir tanesini atlıyorum. İkinci zincirimin içine tekli trabzanımı yapıyorum. İki tane. Bir gerideki zincirimizin içine dolgumuzu yapalım. üç tane, iki, üç.
İki tane sık iğnemi yaptım. Tığımın üzerine aldım. Bir sonrakinin arkada kalanın içinden üç tane dolgumu yapıyorum. iki, üç. Tekrar bir zincir atlıyorum. İkinci zincirimin içine sık iğnemi yapıyorum. Tekrar bir geriden üç tane dolgumu yapıyorum. iki, üç. Bu şekilde üç sıra tamamlayalım. bir, iki, üç. üç sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Bir zincir çektikten sonra burada arkadaşlar bir, iki, şuraya kadar kaydırma yöntemiyle geliyorum. Bu şekilde bir, iki, üçüncünün tam ortasından bir tane bu tarafından kaydırıyorum. Ortaya geldikten sonra sık iğne yaparak devam ediyorum. bir, sıramızı böyle sık iğne ile bu taraftan da üçüncünün ortasına gelene kadar devam ediyorum.
Son sık iğnemi de yaptım. bir, iki, üçüncünün ortasındayım. iki zincir çekip döndürüyorum. Şimdi yine aşağıdaki işlemi yapacağız. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Arkadaki zincirin içine üç tane dolgumu yapıyorum. iki, üç. Tekrar tığımın üzerine alıyorum. bir, iki tane sık iğnemi yapıp tekrar bir geriden üç tane dolgumu yapıyorum. iki, üç. Tığımın üzerine alıyorum. Bir tane atlıyorum. İkinci zincirimin içine sık iğnemi yapıyorum. İki tane sık iğne. Tekrar bir gerideki sık iğnenin içine üç tane dolgu. Bir tane atlıyoruz. Sık iğnemizi yapıyoruz. Buraya kadar yapacağız arkadaşlar. Kaydırma yapıp başladığımız yere kadar bu şekilde yapıyoruz. Sıramızı tamamladık. Gördüğünüz gibi iki tarafı eşit. Bir zincir çektim, döndüm. Sık iğnemi yapıyorum. Başını almadan yapıyoruz arkadaşlar bu sırada.
İki tane zincir, örgümüzü çevirip tekrar tığımızın üzerine aldıktan sonra sık iğnemizi yapıyoruz. Tığımızın üzerine alıp bir geriden yine üç tane dolgumuzu yapıyoruz. Bir tane atlıyoruz. İkinci zincirimizin içine iki tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar tığımızın üzerine alıp bir geriden dolgumuzu yapıyoruz üç tane. Bir tane atlıyoruz. Sık iğne, tekrar tığımızın üzerine alıp ikinci sık iğnemizi yapıp bir geriden üç tane dolgumuzu yapıyoruz. Burayı da buraya kadar tamamlayalım. Örgümüzü dikmek üzere bitirelim. İki sırayı tamamladık arkadaşlar. Son sık iğnemi de yaptım. Şimdi ipimi biraz uzun bırakarak kesiyorum. Dikme işlemini yapıyoruz.
Modeli modele gelecek şekilde karşılaştırıp karşılıklı dikiyoruz arkadaşlar. Örgümüzün tersini katlayıp bu şekilde tüm etrafını buraya kadar dikelim. Patiğimizi diktik. Şimdi kenarının kapatmasını yapalım. Bir zincirle bağladım. Bir sonraki sık iğnemin içinden gidiyorum. Bir zincir, bir sonraki sık iğnemin içinden tekrar zincir. Arkadaşlar tığım biraz kalın gelince olmadı. Şöyle inceye geçelim. Bir tane zincir, bir zincir, bir zincir çekerek ters yöne bütün sık iğnelerimizi içinden geçiyoruz.
Bu şekilde devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Böyle bir minik çiçek hazırlayalım arkadaşlar. Patiğimizin süslemesi için iki tane zincir çektim. Başını aldıktan sonra iki kere de yapacağımız trabzanın ilkini aldım. Tekrar bir tane daha topladım. İki zincir çektim. Halkamın içine kaydırma yöntemiyle girdim. İki zincir çektim. İki zincir. beş tane olacak arkadaşlar. Dördüncüyü yapıyorum. İki tane zincir. Halkamın içine kaydırma yöntemiyle giriyorum. İki zincir çekiyorum. Son beşinciyi de yaptıktan sonra çiçeğimi bitiriyorum. Tekrar iki zincir, bir zincirle sabitleyip ipimi kesiyorum. Orta noktasını bu şekilde içinden geçirerek Öbür ipini de içinden alıyorum. İçeriden bağlayarak bitiriyoruz arkadaşlar.